Merhaba arkadaşlar, yeni bir 3ds Max videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle 3D Max'te objeleri nasıl grup yaparız? Objeleri çizeceğiz. Bu objeleri birbirleriyle grup yaparak birleştireceğiz. Birbirleriyle hareket ettirebilip döndürüp scale ile ölçeklendirme kolaylıkla yapabileceğiz. Daha sonradan çizdiğimiz bu objeyi daha önceden var olan bir gruba nasıl eklenir ya da gruptaki bir objeyi nasıl detach ile gruptan çıkartırız, bunlardan bahsedeceğiz. Ungroup ile Explode arasındaki farktan bahsedip biri grubu iptal ederken diğeri de grubu patlatıyor. Bunun detaylarından hep birlikte bahsedeceğiz. 3D Max'imizi açtık. Perspektifteyiz. Perspektifte mouse'un sol tuşuyla bu ekrandayken seçim yapıyoruz. Alt W ile büyütüyoruz. Daha sonra sağ taraftaki Create'e geliyoruz. Buradan Geometri ve Standard Primitives'e gelip buradan bir adet box çizelim. Box'ı seçtim. Burası mavi oldu. Mouse'un sol tuşuna basıyorum. İstediğim yere gelince mouse'un sol tuşunu bırakıyorum. Yukarı doğru hareket ettiriyorum mouse'umu. İstediğim yüksekliğe gelince mouse'un sol tuşuna bastım. Benim box'ım çizilmiş oldu. Sphere çizelim bir tane de. Mouse'un sol tuşuna basıyorum. İstediğim ölçüye gelince bırakıyorum. Bir de silindir çizelim. Geliyorum. Mouse'un sol tuşuna bastım. İstediğim yere gelince yukarı aşağı yapıyorum mouse'u. İstediğim yere geldi. Yine yukarı aşağı yapıyorum mouse'u. İstediğim yüksekliğe gelince bırakıyorum. Mouse'un sol tuşuna basıyorum. Bir box'ım, bir sphere'im, bir de silindirim oldu. Sağ tık yapıyorum. Komuttan çıkıyorum. Geliyorum. Bunların hepsini nasıl grup yapabiliriz? Mouse'un sol tuşuna basılı tuttum. Bunların hepsini seçtim. Yukarıda da Select Object'im olması gerekiyor. Menüden grupa giriyorum. En üstteki seçenek gruba tıklıyorum. Buna isim vermemi istiyor. Geliyorum, birinci grup yazıyorum. İsim vermeden de sadece tamam diyerek de ilerleyebiliriz. Ben burada isim veriyorum. Birinci grup yazıyorum buraya. Birinci grup OK dedikten sonra bunlar benim grubum oldu. Herhangi birini tıklayıp ve yukarıdan da Select and Move'a tıklıyorum. Hareket ettirdiğimde hepsi birlikte ediyor. Mouse ile boş bir alana tıkladım. Bu sefer de silindiri seçiyorum. Silindiri seçtim. İstediğim şekilde hareket ettiriyorum. Bunlar grup olduğu için hep birlikte kolaylıkla hareket edebiliyor. Çok karmaşık, kompleks modellerimiz olabilir. Bir araba modellemişizdir. Arabanın tekeri, camı, kaportasını hepsi ayrı ayrı parçalardan modellenir. Bunları grup yaparız. Arabayı tek seferde hareket ettiririz. Öbür türlü oradaki arabanın eğer grup yapılmadan önce taşımaya kalkarsak onu taşımamız, seçmemiz o kalabalık projelerde, kalabalık sahnelerde oldukça zordur.
Veya da dışarıdan hazır mı objeyi import ettiğiniz çalışmanıza. Bu gibi durumlarda da gelip objenizi seçersiniz. Grup ungroup dersiniz. Bunu grubu iptal edersiniz. Bu sefer de herhangi birini seçiyorsunuz. Tek tek hareket ediyor. Tek tek hareket ediyor. Tek tek hareket ediyor. Diyelim ki küremi seçtim ve kontrole basıyorum. Yanındaki kutumu da seçiyorum. İkisini seçmiş oldum. İki tane. Gelip grup grup diyorum. Bunun ismine de grup 2 diyorum. OK'ye bastım. Grup 2 dedikten sonra bunlardan herhangi birini seçince ve taşımak, hareket ettirmek isteyince ikisi birden hareket ediyor. Kutuyu da seçsem, küreyi de seçsem ikisi birlikte hareket ediyor. Buradaki silindirimi seçmediğim için o hareket etmiyor. Direkt buradan hangisini istersem hareket ettirebiliyorum. Diyelim ki burası grup, fakat grup bozulmadan işlem yapmak istiyorum. Sadece kutuyu hareket ettirmek istiyorum. Sonra grubumu kapatıp ikisini birlikte yine hareket ettireceğim. Geliyorum grup open diyorum. Bunun işlem yapabilmek için bir grubumuzun olması lazım. Ve gruptaki objelerin en dış noktalarından da bize burada referans çizgilerle, referans köşelerle bizi karşılamakta. Tıklayıp da zaten gruba da ulaşabiliriz. Ve sağdan da modify'dan da ismini görebiliyoruz. Bunun grup 2 olduğunu herhangi bir yere tıklıyorum. Bir şey yok. Burada Sphere 1 ismi bu. Box 1 kutunun ismi bu. Geliyorum buradaki referans çizgilerinden tutuyorum. Grup 2 olduğunu biliyorum. Herhangi birini tıklıyorum grubun içindekini. Hareket ettiriyorum. Buraya gelsin diyorum. Tekrardan grup close diyorum. Ve herhangi birine tıklıyorum. Bu sefer yine istediğim hareket yapıyor. Sadece taşıma değil. Gelip buradan select and rotate de yapabiliriz. Gelip buradan döndürebiliriz grubu. Gelip buradan select and uniform scale ile değişiklik yapabiliriz. Orta noktasına geliyorum. Mouse'un sol tuşuna basıp büyütüp küçültüyorum ileri geri getirerek mouse'u. İstediğim ölçüye gelince tekrardan bırakıyorum. Tekrardan grup open diyorum. İçimdeki kutuyu seçiyorum. Döndürme işlemi yapıyorum. Bu sadece kutuyu döndürüyor. Kutuyu istediğim yere gelince bırakıyorum. Select and Move'la da istediğim yere kolaylıkla taşıyabiliyorum. Grup close diyorum. Bu iki grubu kapatmış oldum. İkisi istediğim işlemi birlikte yapabiliyorum. Grup open ve grup close ile bu işlemleri yapmış olduk. Attach ve detach var. Attach için bir grubun olması gerekiyor. Bizim grubumuz var. İsmi grup 2. Modify'dan grup 2 olduğunu görüyoruz. Gelip buradan bunu grup 3 de yapabiliriz. Enter diyebiliriz. İsmi grup 3 oldu artık.
Grup 2 diye bir şey yok. Grup 1'de yok. Sadece şu an grup 3'ümüz var. Ben buradaki objeyi, buradaki nesneyi, silindirimi seçiyorum. Gruptan attach diyorum. Ve gruptaki objelerden herhangi birisine tıklıyorum. Kutuya tıklayalım. Kutuya tıkladık. Bu artık grup 3'ün, buradaki modify'dan görebiliyoruz. Grup 3'ün bir objesi oldu. Bir alt elemanı oldu. Bu kadar basit. Herhangi bir nesneyi bir gruba dahil etmek. Peki çıkartmayı nasıl yapıyoruz? İlk önce gruptan open diyoruz. Grubu açıyoruz. Buradaki küremi seçiyorum. Grup detach diyorum. Bu sefer de grubumu detach ettim. Buraya geldi. Diğer grup objelerini tutuyorum. Gruptan close diyorum. Sadece bu ikisi hareket ediyor. Bunu çıkarttığımız için hareket etmiyor. Bunu da eklemek nasıldı? Gruptan attach diyoruz. Herhangi bir grup objesine tıklıyorum. Bunlar artık üçü hareket edebiliyor. Kolaylıkla grup attach ve grup detach ile. Şimdi bir de explode ve ungroup'umuz vardı. Şimdi biz buna bir ungroup diyelim. Grup ungroup dedik. Hepsi tek tek bizim karşımıza geldi. Ben diyorum mouse'un sol tuşuna basılı tuttum. Bu ikisini seçtim. İçine değdiği noktaları aldı. Buna gruptan grup dedim. Bunun ismine grup 1 diyorum. Daha sonra bunu da bir grup yapıyorum. Diyorum ki buna da grup grup 2 diyorum. Tamam, bastım. Bir de grup 2 ile grup 1'i tıklıyorum. Kontrole bastım. Kontrol ve mouse'un sol tuşuna. Geliyorum gruptan grup diyorum. Buna da grup 3 enter diyorum. Şimdi bunların herhangi birine tıkladım. Buradan hareket ettirebiliyorum. Şimdi farkı neydi? Grup ungroup'la explode, ondan bahsedelim. Grup explode dediğimde bunların hepsini tek tek ayırıyor. Şimdi kontrol Z diyelim. Bir daha Z diyelim. Z diyelim, Z diyelim. Şimdi bunların hepsi tek bir grup olarak gelene kadar kontrol Z diyeceğiz. Şu an hepsi tek bir grup. Şimdi gelip eğer ben buradan grup ungroup deseydim ne oldu? Bu ikisi grup 1'de grup 1 olarak adlandırıldı. Bu da grup 2 idi. Kendisini tek bir grup yaptık. Grup 2 oldu. Tekrardan seçiyorum. Bunu da ungroup diyorum. Bu sefer de bunlar kendi isimlerini aldı. Buradaki grup 2'yi de gelip grup ungroup diyorum. Bu da kendi ismini aldı. Sphere 001, Cylinder 001, Box 001. Yani 3-4 kere de grup ungroup yaptık. Ancak o sefer nesnemizin ulaşabildik. Eğer ben bunların hepsini seçip grup explode dediğimde ise direkt kendi isimleriyle bizim karşımıza çıkabilmektedir. 3D Max'te grupları oldukça fazla kullanmaktayız. Seçim esnasında işimizi çok kolaylaştırmaktadır, çok hızlandırmaktadır. Çok büyük avantajları vardır. Hazır obje geldiğinde genellikle grup olarak gelir. Siz gelip buradan gruptan ungroup derseniz hazır objenizi Grubunun iptal olmasına ya da explode derseniz de patlatmasına sebep olabilirsiniz. Siz de bir insan modellemişsinizdir. İnsanın ayakları, kolları, kendi vücudu, bacaklarını hepsini birlikte bir grup yaparsınız. Farklı bir 3D Max dosyasını attığınızda da sadece tek bir seçim ile objenizi istediğiniz şekilde hareket ettirebilir, döndürebilir, boyutuyla kolaylıkla oynayabilirsiniz. Grupları iyice pekiştirin kendi bilgisayarınızda. Oldukça fazla kullanacağız, kullanıyoruz 3ds Max projelerinde. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi 3ds Max videoları çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala aboneyseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum, bunlardan haberdar olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum.